Şeffaf olabileceğiniz hissini vermeli. Yani evet hepsini belki e, okumuyorsunuzdur ama şunu hissetmeniz, zaten budur güven dediğimiz şey. İstesem okutur. Belki de hiç istemeyeceğim ama istesem okutur.
Hah, evet.
Ama eğer şöyle bir hissim varsa, ben telefonu istesem kavga çıkar.
Evet.
E, odaya kilitlenir, elimden alır, asla vermez gibi bir duygu bizde güvensizlik yaratır. Biz çoğu zaman onu sorgularız.
Zaten evet.
Yani e, zaten güven dediğimiz şey odur. Benim için orada olacak mı? Benim için bunu yapar mıydı sorusu evetse biz güvende hissederiz. E, onu yaşamamıza bile gerek olmaz. Eğer ama zihnimizde ve kalbimizde hayır yapmaz benim için varsa o zaman güvende hissedemeyiz bir türlü.
Hı hı. Evet. Yani telefon ortada duruyorsa, e, siz de istediğinizde açıp bakabiliyorsanız da eşinizin telefonundan oyun oynayabiliyorsanız mesela, yani bunların normal olabilmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Ha. Evet ama bir YouTube açtığınızda panik oluyorsa evet bu tabii ki de.
Evet, evet.
Çünkü hani hiçbir kişisel alana girmedim aslında.
Ortak hesap, evet, evet. Bir de